116. testimizin 11. sorusunda bize demiş ki boş bıraktığım yerlere uygun noktalama işaretlerini yerleştir. Şimdi hemen bakalım. Aklın ve ilmin 3 büyük düşmanı vardır. Kötülük, bilgisizlik ve tembellik. Şimdi bunu söyledikten sonra ne yapacak? Sıralama yapacak. Örnekleri sıralayacak değil mi? O zaman ne yapması lazım? 2 nokta koyması lazım. 2 noktadan sonra eğer bir cümle yoksa ya da bir özel ad yoksa küçük harfle başlarız. O yüzden de gördüğünüz gibi küçük harfle başlamış. Demek ki ilk önce 2 nokta olacak. Şunları bir kere bir yollayalım. Zaten noktalı virgül olamaz, biliyorsunuz ki virgül kullanılmayan yerlerde noktalı virgül kullanılmıyor. Bunun arkasında virgül var ama burada bir sıralama var. Sana diyor ki şimdi bunları söyleyeceğim diyor. Bu yüzden 2 nokta kullanmamız lazım. Kötülük, bilgisizlik ve tembellik bunlar nedir? Eş görevli sözcüklerdir. O zaman burada ne olması lazım? Virgül olması lazım. Peki buraya nokta mı koyacağım? 3 nokta mı? Şimdi gördüğünüz gibi bunda da virgül var. Bunda noktalı virgül var. Bunu da yolladık. Bunda da virgül var. Acaba bu mu olacak? Bu mu olacak? Burada neye dikkat edeceğiz? Verdiği sayıya dikkat edeceğiz. Eğer burada 3 demeseydi, birçok, bazı gibi kavramlar kullansaydı o zaman 3 nokta koyardık. Ama zaten tam 3 tane olduğunu söylemiş ve 3 taneyi de saymış. Demek ki cümle bitmiş. O zaman ne gelecek? Nokta gelecek ve cevabımız ne olacak? Denizli olacak.